Burada arkadaşlar çamur ıslattık samanla. Onu bir gece beklettik. Bakalım şimdi açacağız. Anne.
Ha, bu kenardakileri al ayağından. Anca yoğuracağım. Başka şey yapma koy. Oradan da al. Yani bizim işimiz değil bu.
Nene.
Heh.
Ne bak. Baba.
Çok güzel tokalar var.
Ana nereye getirdin bu suyu?
Çok sulu olacak.
He?
Sulu çok o.
Sakin sakin. Sakin sakin abi. Hepsini
Sakin işte.
Hayır.
Dök dök dök. Saman olsun.
Çek içeriden onu.
Tamam, dur.
Samanı çek dedi sana, sen kendini çektin. <laughs> Samanı çek. Şimdi oynamaya da başlayacağız.
Onur fırın bitsin. Bir de şey üstüne bir gölgelik.
Hemen yapacağım bebeğim.
Hadi bakalım.
Ama ilk böyle bir somun ekmek yiyeyim. Kendime geleyim ondan sonra.
Başım fırın biterse yarın yaparız bir şey.
Bu işlere ne babam kaliteli.
Hı?
Bu ustalar da iyi geldi bize ama.
Tamam yeter istersen onu. Ya da koy bir kürek daha. Onur, yarım kürek de şuraya koysana. Ya da koyma ya, yarın hallederiz onu. Düşer düşer.
Yok yok, kalsın şimdi kalsın.
Kalsın şuraya.
Oraya mı koyacağız?
Hmm.
Arkadaş bacaklarım da yanıyor ya. Ha. Ha.
Ah.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Geçen de dedim bir iki gün önce şöyle marul çıkardım, eşim istemişti. Salata yaptım. Altlarını kesiyoruz ya bu şekilde. Onları da verdim eşime. Şöyle toprağa gömdü onları, gördüğünüz gibi tuttular. Hatta yaprak bile açmaya başladılar gördüğünüz gibi. O da büyüyüp bu şekilde marul olacak. Şöyle de bir bilgi vermek istedim sizlere. Yani onları atmayıp değerlendirebilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim yapraklarını. Evet, bu kadar çekim yeter. Şimdi ben de yardım edeyim ki bir an önce bitsin.
Bu bebek.
Evet bebek.
Gerek yok ama hazırlayacaksın.
Bak bebek. Bu bebek.
Evet arkadaşlar, fırınımızı bu şekilde sıvadık. Kaba sıva yaptık daha doğrusu. Yarın da tekrardan bir geçeceğiz üstünden. Sonra içini de sıvayacağız. Bakalım. Şimdilik bu kadar.
Attım. Ah düştü. Hadi paylaşın beraber, tamam mı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırınımızın ikinci sıvasını da, ince sıvasını da geçtik. Son hali budur. Altlarını falan sıvadık. Topraktan yaptığımız, biz kümbet diyoruz. Her yerde değişik değişik tabi isimleri vardır elbet. Onu da bu şekilde ince sıvasını geçtik. İçi bu şekilde kalacak. İçini sıvamayacağız. Bakalım inşallah yarın yakarız fırınımızı, bir güzel kuruturuz. Sonra artık ekmek, börek, poğaça, artık aklınıza ne gelirse nasipse inşallah yapacağız. Yavru köpeklerimizin yerini de şurada idaretten eşim yaptı. Onlar da burada uyuyorlar. Sesime kalktılar. Gel bakalım paşa, gel. Gel paşa, Karabaş gel. Şu gördüğünüz Karabaş. Karabaş olan çok oyuncu. Bu biraz daha sakin ona göre. Ha, görüyor musunuz? <laughs> Dur dur sakin. Koş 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 koş. Karabaş olan bu. Şarkadan gelen de paşa. Bakalım inşallah nasipse bundan sonra bizimle beraberler. Acıktınız mı siz yoksa? Sütleri de bitti. Eşime söyleyeyim şimdi onlara süt alsın. <laughs> Dur dur sakin ol dur. Dur. Çok yaramazsın ya. Gerçekten çok yaramazsın ya.